Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akvaryumumuzu temizleyeceğiz. Eşyalar burada. Bir tane poşet, bir tane maşma, bir tane de kürek. Bu kürekle balıkları alacağız. Sonra bu maşmaya su dolduracağız arkadaşlar. E, videoyu burada durduruyorum.
Kırmızıya.
Evet arkadaşlar şimdi yaptık. E, bunlar bayağı bir istiyor.
Yapacağım baba.
Kızım.
Tamam. Kedi balığını
Ne?
Direkt
elime alsak mı?
Ben ona dokunmam. Elimi ısırabilir.
Ben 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 yaptım ısırmadı beni.
Evet, demek ki bugün çok şey yapmışsın.
Gurur sen al. Çekil Elis.
Sevdi beni. Beni ısırmadı vallahi.
Elis çekil. Elis çekil. Gurur geç al.
Tamam ben alırım vallahi. Bakayım.
Korktum.
Onu hiç alamazsın da ben alacağım.
Ya çekilin ya.
Rüya, Rüya siz çıkın oradan.
Dur.
Dur tamam sakin ol.
Şunu ben alayım.
Kedi balığını Japon.
He, aldım aldım.
Al lan koysana.
Ne? Ne aldı?
Ya koymuyor ki.
Rüya siz bırakın ölmesinler.
Ay, Aldım. Ya ben çektim.
Dur sıkma Çekil oğlum çekil.
Yardım etsene hayatım öldü.
Ay ciddi balık kıyamam.
Ver kızım şunu. Elini.
Nerede balık?
Anne burada burada aldım be. Bu çok çıl, çılgın balıkmış ha. Bakar mısın?
Ya ya ya.
Bu çok çır.
Aşkım.
Bu çok çılgın balık.
Yapma yapma. Ya ev bu ev.
Alması biraz zor oluyor.
Tamam.
Bir süzgeç alsaydık iyiydi ya Pet Shopçudan.
Babacığım
Süzgeç alsak iyiydi.
Elis. La ilahe illallah ya.
Baba.
Bu Enes dur.
Babacığımın tepeyi.
Enes in aşağıya. Balıklar burada.
Ya ben yapıyorum.
Köpek balığı. Hadi baba. La baba hadi. Baba düşerse ben alırım elimle. Kedi balığının sağlık durumu iyi mi?
Yapma ya Emin. Ben yapma.
İyi.
Ya sen yapıyorsun. Görüyorum ben.
Şuraya düştü. Şuraya. Şuraya tam geldi arkadaşlar. Korktum bir anda.
Ben bir yerinde dursana ya.
Ez bir daha yaparsan küserim.
Baba onlar çok hızlı.
Tamam ya.
Ben diyeyim yani. Baba al çabuk.
Ben yapmıyorum ama.
Düşerse ben alırım. Düşerse ben alırım.
Tamam Yağmur eee
Şey kalmadı.
Şu süs bitkilerini kaldırsanıza.
kalk kızım oradan.
Ya!
Ana, anne sığdı. Haklıymışsın. Ama bu büyüyünce ne yapacağız anne?
Çok tatlı.
Bu bayağı büyüyebiliyor.
Tam olmuş ya. Bakın çiçeğe bakın. Ya bakın benim çiçeğim.
Anne ışığı çekiyor mu? Tam göster.
Bakın.
Arkadaşlar balıklarımız burada.
Ya bak.
Bunun içindeler.
Bak.
Vallahi birazdan birazdan şey yapacağız. Bunları koyacağız akvaryumuna.
Ah ayağım.
İlacı gelecek. Yem atacağız. Yemini ben atmıştım zaten. Bakın. Şu köpek balıkları var ya.
Ya dede.
Var.
Evet şimdi inceleyebiliriz. Şu iki tanesi e, Pegasus arkadaşlar. İki tane de Japon. Bir tane de catfish'imiz var. Evet.
Evet. Bir tane de de bir şey varmış.
Ama kırmızı kuyruk olsaydı ondan alacaktım. Sadece bir Güzel.
Popona yere.
Bir sus git sen ya. Karışma sen.
Sakınca. Ala la la.
Güzel tamam. Neyse ben kavga başlatmıyorum. Hı. Bu kedi balığı da biraz çırpınmış ya. Şuraya koyak da. Pati gelirse ben kovalarım onu.
Bu kadar çekmek yeter mi?
Anne dur daha devam var. Daha boynun içine atacağız. Daha ile Yumuşak yumuşak. Şöyle parmak at. Parmaklarınızla şöyle.
Sıkıldım.
Anne video mu çekiyorsun sen?
Sıkıldım.
Evet arkadaşlar şimdi balıkları inceliyorlar.
Anne.
Tam yapın artık.
Anne. Ben de öldüm.
Ez bak dikkatli ol.
Çiçek orada var.
Ne?
Bakın.
Ha?
Bakın. Gel İskan.
Ama akvaryumları evet söyle.
Parçam koparacağım. Oraya ko- yerin, yerlerine koyarken şey ben koyabilir miyim?
Evet tamam.
Bir tane.
Ama şu ama şu kedi balığına dikkat et.
Kedi Baba ben sıkabilir miyim? Ben
Anne açtın mı videoyu sen?
Evet de kafanızdan göremiyorum ki hiçbir yeri.
Anne anne devam. Anne o kırmızı tuşa bas tamam mı? O kırmızı tuş.
Bu kadar yeter. Ben karıştırayım.
Tamam kedi balığını ben alacağım. Bu sefer iki elimle alacağım ama.
Ben karıştırayım.
Kedi balığını.
Eliz elinle karıştırma.
Bu çok çırpın balık ya.
Maşrabayı yaklaştır iyice. Çek.
Koyuyorum.
Hop iyice yaklaştırdım. Çekilin be.
Baba koyayım mı?
Bir çekilin. Durun.
Önce koyacağım.
Babam koysun.
Ben koyayım.
Babam koysun.
Ben koyacağım baba.
Evet, evet. Evet, evet.
Aynen. Hadi şimdi balıkları almaya geldi sıra.
Koydum. Ben,
Kedi balığını alayım deme. O Japon al. Hadi. La hadi hadi. U- utanma.
ben de bir
Yok gözükmüyor ki.
Sen boyayım.
Ne yapayım ki? Karanlık ya.
Kedi balığını alma onu ben alıyorum.
Ama ben de almak
Tamam
Onu hiç
istiyorum.
Rüya Eliz'e ver.
onu hiçbiriniz onu hiçbiriniz alamazsanız bence ben
Hadi al diğerini de sen al hadi.
Ben kedi balığını
alayım abi.
Tamam.
alabilirim.
Hayır onu da gurur alsın.
Kolay.
O çok çırpın balık ama. O çok çırpın balık.
Zaten buraya minik olduğu için alabilirim.
Büyük ama bu. Büyük olduğu için de bayağı çırpın balık.
Alamıyorum.
Hiçbiriniz alamazsınız ben alayım.
Eliz kedi balığını alamazsın. Ya ben köpek balığı alacağım.
Alamazsın. Köpek balığını al. Köpek balığını alamam ama.
Doruk kedi balığını al sen. Al kedi balığını eline.
Tamam. İki elimle alacağım.
Elmas.
Düşmeden.
Hayır ben de dökeyim.
Dur dur dur. dur.
Hayır Eliz.
Hop.
Eliz.
Hop.
Oldu.
Evet.
Ayağım kedi balığı. Baba birazcık böyle kalsın.
Yok
Oyunu oyun bu.
Sığmıyor.
Oyun bence bunun altına koymayayım.
Eliz çekti. Evet.
Burada da olsun. Bak o da daha güzelmiş hem.
Evet şimdi bunu cö- çözmeye gidiyoruz.
Bak. Baba bari bari buyu suyu koyma.
Evet arkadaşlar burada.